İsmim Mehmet Emin AKDAĞ. Bugün size çok güzel White Chocolate Mocha tarifi vereceğim. Öncelikle kullanacağımız miktar yağlı sütü süt köpürteceğimiz bardağın içerisine alıyoruz. Bunu köpürtürken diğer taraftaki bardağımıza beyaz çikolata, bakın bu kadar parça beyaz çikolata yeterli. Biraz da Ganocafe Mocha sihirli kahvemizden, bu mutluluk kahvesinden ekliyoruz. Hepsini koymayın çünkü bundan bir bardak daha çıkacak arkadaşlar. Sütümüzü karıştırırken sıcak suyumuzu diğer bardağımıza kattık. Çok fazla su katmıyoruz. Yarım bardak olacak şekilde katıyoruz. Bardağımızı biraz yan tuttuğumuzda bu biraz daha hızlı köpürebiliyor. Bu arada kahvemizi de biraz karıştıralım. İçindeki beyaz çikolatamız erimek üzere. Biraz tabana süt koydum arkadaşlar. Bardağımızı yan tutarak kahvemizi içerisine döküyoruz. White Chocolate Mocha şu an hazır. Bunun üzerini istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. İzninizle bu arada. Bunu yaptığınızda misafiriniz geldiğinde eğer önüne koyarsanız ona ne kadar değer verdiğinizi anlayacak.